Merhaba değişimciler. Türkiye'yi bir güç merkezi yapmaktan bahsedelim. Her şeyden önce eğitim çok önemli. Herkese kaliteli eğitim imkanı sunmak, yenilikler için hazır, yetenekli bir iş gücü sağlar. Sonrasında girişimciliği desteklememiz gerekiyor. Yeni girişimlerin geliştiği, yaratıcılığın çiçek açtığı bir Türkiye hayal edin. Altyapı da bir diğer önemli konu. Modern yollar, havalimanları ve internet erişimi ekonomimizi canlandırabilir ve bizi dünyaya bağlayabilir. Sürdürülebilirliği de unutmayalım. Yeşil enerji ve çevre dostu politikalar Türkiye'yi küresel çevre çalışmalarında lider yapabilir. Son olarak birlik ve güçlü liderlik bizi büyüklüğe yönlendirebilir. Birlikte çalışarak zorlukları fırsatlara dönüştürebiliriz. Peki, Türkiye'nin parlak geleceğinin bir parçası olmaya hazır mısınız? O beğen butonuna basın ve daha fazla ilham verici içerik için abone olun. Bunu birlikte başaralım.